Burhanettin Duran, 22 Kasım 2022 tarihli köşe yazısı. Sisi ile tokalaşma. 2022 FIFA Dünya Kupası'nın açılışı için Doha'ya giden Cumhurbaşkanı Erdoğan, resepsiyonda Mısır Devlet Başkanı Sisi ile tokalaştı. Futbol diplomasisi olarak anılacak bu tokalaşma, Türkiye ve Mısır arasında bir süredir altyapısı hazırlanan normalleşmenin başlaması demek. Doha dönüşü Erdoğan, önce bakanlarla başlayan sürecin üst düzey görüşmelerle iyi bir noktaya taşınmasını istediğini belirtti. Mısır Cumhurbaşkanlığı da iki liderin tokalaşmasını ikili ilişkilerin yeni başlangıcı olarak niteledi. Böylece son 2 yıldır Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve Suudi Arabistan'la yürütülen normalleşme politikasının son ayağı Mısır'la da hareketlenme başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mevkidaşı Sisi ile tokalaşmasına muhalefetin reaksiyonu şaşırtmadı. Türkiye'nin Mısır'la normalleşmesi gerektiğini söyleyenler bu defa Rabia'yı ve darbeci suçlamasını hatırlattı. Ne değişti? Bu kadar neden bekledik diye sordular. Ya da tokalaşmayı Arap Baharı'ndaki mağlubiyeti kabul ederek bölgesel ağırlık iddiasını kaybetmek olarak değerlendirdiler. Elbette Erdoğan'ın siyasette küslük olmaz tavrını göstermesi Türkiye'nin çıkarları gereğidir. Aslında bugün Mısır'la normalleşmeyi desteklemeyen pek fazla çevre yok. Müslüman kardeşler dahi bunun kendilerini daha rahatlatacağı görüşünde. Diğer ülkelerle yürütülen normalleşme sürecinde olduğu gibi Mısır'la ilişkilerin toparlanması da küresel ve bölgesel değişikliklerin tarafları yeni politikalara yöneltmesiyle alakalı. Arap Baharı sonrası bölgemiz ikinci bir değişimden geçiyor. Halkların taleplerini bastıran statükocular ya darbe, ya iç savaş ya da kaos ürettiler. Türkiye'de Arap Baharı'nın kışa çevrilmesinden olumsuz etkilendi. 2013 Gezi olaylarıyla başlayan türbülans, 15 Temmuz 2016 gecesi Türk milletinin direniş destanıyla başka bir aşamaya geçti. Yani Türkiye'yi sınırlandırmak isteyen bu statükocu güçler hedeflerine ulaşamadılar. Biden yönetiminin Afganistan'dan çekilmesi ve daha sonra Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle bölgemizde yepyeni bir jeopolitik dönüşüm şekilleniyor. Böylesi bir ortamda sadece Türkiye değil, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail ve Mısır'da normalleşme ihtiyacı hissetti. Erdoğan Sisi ile tokalaşarak sembolik bir engeli ortadan kaldırdı. Yoksa istihbarat ve dışişleri diplomasisi Türkiye ve Mısır arasındaki normalleşmeyi ilerletmek için bir süre daha uğraşacaklar.
Ankara ve Kahire, Libya, Etiyopya ve Cezayir gibi konularda farklı politikalara sahip. Her normalleşme süreci kendi şartlarına göre ilerliyor. Türkiye mevcut normalleşme politikasıyla üç şeyi yapıyor. İlki, Yunanistan'ın Körfez ülkelerini ve İsrail'i Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı bir araya getirme hamlesini boşa düşürüyor. Bu da hem Türkiye'nin birlikte çalıştığı aktörleri Azerbaycan, Katar, Libya güçlendiriyor, hem de Ankara ile çalışmaya istekli aktörleri İtalya çoğaltıyor. İkincisi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi bölge ülkelerinin değişen güvenlik hesaplarını göz önünde bulundurarak Türkiye savunma sanayisi kapasitesini ve aktif diplomasisini ortak menfaat alanı olarak harekete geçiriyor. Üçüncüsü, Ukrayna krizinde üstlendiği arabulucu rolüyle küresel düzlemde bir ağırlık oluşturuyor. Son 6 yılda aktive ettiği sert gücünü, askeri varlığını diplomasinin gücüyle birleştirerek yeni bir profil sergiliyor. Böylece Türkiye, orta büyüklükteki güçlerin diplomasiyi şekillendirebileceği bir uluslararası ortamın varlığına ve bunun nasıl yapılabileceğinin örnekliğine işaret ediyor.